Merhaba Pepe, kolay gelsin. Merhaba, hoş geldin. Bugün Niloya'nın doğum günü. Onun için senin oyuncak mağazandan peluş bir oyuncak seçeceğim. Ay ne güzel düşünmüşsün. Bir de pasta aldım. Giderken mumlarını yakacağım. Çok güzel bir sürpriz olacak Niloya için. Acaba hangi oyuncağı seçsem? Çocuklar bakar mısınız? Bir sürü oyuncak var burada. Ahtapot var, ördek var, penguen var, selocan var, kurbağa var, kaplan var. Ay hangisini seçsem acaba? Hiç bilemiyorum. Aslında bu kaplan çok değişikmiş. Acaba bunu mu alsam? Sever mi Niloya sizce? Sence Pepe? Bence çok beğenir. Bence de beğenir diye düşünüyorum. Kaplanı yoktu diye hatırlıyorum. Ne kadar bu kaplan Pepe? 5 lira. Ah, 5 lira mı? Çok da uygunmuş. Tamam o zaman ben bu kaplanı alıyorum. Ödememi yapabilir miyim? Tabii. Al bakalım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin sana Pepe. İyi günler. Niloya'nın doğum gününü de kutladığımı söylersin. Tamamdır, söylerim tabii. Hadi o zaman gidelim Niloya'nın yanına. Ay bu sürprizi görünce çok sevinecek çocuklar. Ay çocuklar, Niloya'nın evinin oraya geldim şimdi. Çok heyecanlıyım. Hemen mumları yakalım. Niloya'nın kapısını çalalım sonra. Ne yapacak acaba bizi görünce? İşte oldu. Hadi şimdi kapısını çalalım. Ah, kapı çaldı. Kim acaba? Gidip bir bakayım. Aa, bu da ne böyle? İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ya çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Ne güzel bir sürpriz böyle. Ay Niloya, hadi üfle mumlarını. Dilek dilemeyi unutma. Tamam, dileğimi diledim. Üflüyorum. Ay bunlar sönmüyor. Çok teşekkür ederim tekrar. Bir de senin için böyle bir hediye aldım. Ay ne güzel bir hediye. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Yeni uyku arkadaşım yapacağım bu hediyeyi. Çok mutlu oldum. Beğenmene çok sevindim Niloya. Tekrar doğum günün kutlu olsun. Yaşasın.